Cevizde yongalı göz aşı yapalım bir de. Çok soruyorlar. Şimdi bir tane aldım ben de bir de göstereyim. Yongalı aşı, yonga bu. Kemikli yani. Yonga, kemik. Şu şekilde. Sonra gösterelim. Bunu şöyle güvenlik altına aldık. Gözler yine canlı. Çok güzel. Şöyle yani bir parmak aşağıdan kırk beş dereceyle bir
Kesik.
açtık.
Kesik attı.
Evet. Yine aynı bir parmak da yukarıdan
Bir parmak yukarı, bir parmak aşağı.
aldık. Şöyle yavaş yavaş bak, hop. Hatta bunu şöyle hızlı alabilirsiniz. Yani iki saat tık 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 yavaş yavaş gitmeye gerek yok. Aldık. Alt tarafında şöyle bir yön verdik. Bir tık daha şu şekilde kılçık mılçık falan filan aldık. Şimdi yongalı göz aşının güzelliği şu. Kesip yarma yapacaktık buna. Şöyle göster. Çatal çutal yani ceviz çok. Bir de burada işte gölge mölge yapsın diye dal, bütün dallara yapacağız ki yani bu bak oraya yaptık, göster.
Tabi, tabi sıkıntı. Evet, evet. E tabi. Evet. Bura tamam.
Bu dala attım.
Şimdi buraya yapalım.
Şunu atacağım. Aşağıdakine bak. Buna, bundan da bu dala atacağız. Bak şuraya da atacağız. Çok güzel doku.
Hadi bakalım.
Şimdi şuradan şuna bir tane gösterelim. Buradan bir dal buraya gider, o oraya gider. Yine aynı şekilde dallanacak. Hem aşı olacak. Yine kırk beş derece yaklaştır bak. Attık alt tarafa. Yine acemiler için ölçtük. Buradan yonganın, buranın da yongasını, kemiğini aldık dokuyu bak. Şöyle tertemiz. Evet. Bunu da ne yapacağız? Aldığımız yere bak birebir. Tık daha şunun şeyini açtığımız zaman harika bir. Evet. Şuradan da ucundan da bir doku açalım. Yara doku olsun şöyle. Evet. Yongalı aşı. Çok güzel bir aşı. Yongalı göz.
Bu şimdi oradan yine Maraş on sekiz mi olacak?
Hiçbir, tabi, hiçbir pisliği şöyle işte zorluğu yok. Aşıyı yongalı aşılarda bağlarken bakın üstten başlıyorum. Bu da bir püf nokta. Niyesi şu. Alttan başladığımız zaman yukarıya doğru kaydırıyor bak şöyle yaklaştır. Şuradan başladık ya, yukarı doğru kaydırdı ya, iki milim kaydığı zaman boşluk oluşuyor.
Tabi, tabi, tabi. Tutmaz o zaman.
Bak üstten başladık. Siyah yana hava almayacak şekilde gözün göz dışarıda kalacak şekilde. Hop.
Sırayla gidiyoruz. Bitti. Ondan sonra bir tur daha. Şöyle falan. Çok aşırı da sıkmıyoruz. Ha. Çok sıktığımız zaman eziliyor bu defa. Orta şiddette yani. Aldık. Gemici düğümünü attık. Sen dağcı adamsın, bu işleri bilirsin.
Tabii. Kolay.
Burada yine bir olay attık. Şu dal enerji uca doğru gidiyor ya. Şuradan bir yerden, şimdilik çok yakından değil bak. Şöyle bir yerden bir keselim. Ki buraya versin. Daha sonra tuttuğu zaman ne yapacağız? Tabii yakından kesip onu gerekeni yapacağız.
Yakınından keseriz.
Bu aşılarda hiçbir sıkıntı olmaz ama yine de bir şey daha burada göstereyim. Yani gece gündüz sıcaklık farkı, gece eksi on bir derece, gündüz artı on bir derece.
Bugün bugün eksi on bir.
Yani şu olay şu.
yirmi iki Mart eksi on bir.
Seralama vardı ya aşağıda yapmıştık.
Evet. Evet, evet, evet.
Bunu da şöyle bak çok hafif yani şöyle bir üstünden aldık.
Tutturalım.
Bak çok sıkmıyoruz ha. Sadece bak alt taraftan bir fırt şöyle aldım. Diğer tarafa geçtim. Bak göze hiçbir sıkıntısı yok. Bak çok sıkmıyoruz.
Bu dona karşı aslında.
Tabii bu seralama yöntemi.
Yani evet.
Bitti.
Çok sıkmadın.
Bunu bir hafta on gün sonra bak hiçbir zarar olmaz.
Evet.
Soğuk sıcak isterse eksi yirmi olsun.
Filizlendiğini gördüğümüz anda onu çıkaracağız oradan.
İlk hafta sonra havalar güzelleşti ya, direkt açabilirsin.
Tamam.
Onlara da yapacağız.
Hadi bakalım.
Yongalı göz aşı da budur.
Evet.
Evet.